Arkadaşlar bugün, bugün arkadaşlar sizlerle YouTube'daki beşinci videomu atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kendim oynamayacağım ama Kamikaze kanalından Bibi versus Jackie yapacaklar. Biz de bu videoyu izleyeceğiz. Hadi bakalım. Videoya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Jackie biraz da oynadı orada. Ulti ile ise biraz da Bibi alır gibime geliyor. Aynen. Bibi tabii ki. Jackie abi. İşte Bibi. Zaten Bibi'nin çok uzun arkadaşlar. Ne bu? Anlamadım onu. Kimin menzilleri daha hızlı dolacak? Bibi'ninki arkadaşlar acayip hızlı doluyor. Zaten belliydi. Bibi'ninki arkadaşlar çok hızlı doluyor. Bakalım. Ultiyi kim daha mı hızlı dolacak? Aynen. Bibi alırım gibime geliyor benim. Aynen Bibi aldı. Kim daha fazla hasar mı verecek? Menzil ve kim daha hızlı onları alacak. O uçtakiler alacak. Bibi alır bence bunu da aynen. Bence Bibi alacak. O bir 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 tane birazcık daha şey olsaydı Jackie Jackie kazanırdı orada. Tabii ki de ya. Bibi daha hızlı bence. Daha hızlı gibi bence Bibi. Aynen. Bibi aldı.
Bir de bir arka, arkadan başladı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Zaten. He, Frank'in ultisinden kim daha mı alacak? Gizli alır bence. Aynen. Bunda puanı vermedi. İşte. Jacky alır arkadaşlar bunu tabii ki. Yani Jacky'nin çünkü menzilinin büyüklüğü hem arkada hem de önde. Ama Bibi'ninki tek önde. Daha hızlı almaysa aynen tabii ki Jacky. Bunu zaten Jacky alır arkadaşlar. Bir büyük duruyor. Şuna bakın. Ulti ile Bibi alır. Oo, ama ortadansa Jacky alır. Ortadan Bibi tutarsa. Aynen. Ortadan alırsa tabii ki de Jacky alır. Jacky çünkü hepsini kendine çekerse zaten iş bitmiş demektir. Bibi alır bence. Aynen ya. Hem Bibi oraya hızlı gidiyor. Ama Jacky'nin menzilinin hızı yavaş. Yani Bibi normalde hızlı. Bibi'ye göre yavaş. Şimdi dipten kim daha hızlı alacak? Jacky aldı. Bunda Bibi al alır herhalde ya. Bibi alır mı? Jacky de alabilir ya. Hayır. Jacky alır herhalde. Jacky alır yani. Aynen Jacky aldı.
Şimdi burada kim alacak? Ama Jack'in canı çok Bibi'dense. Daha fazla vurabilir. Oo. Yine bir taneyle. Hem ultiyle hem de koruma kalkanı varken Bibi alır gibime geliyor. Ama onun da aks hem özel gücü kullanınca koruma kalkanı yapıyor. Hem hızlı giderse. Ama bunun hızlı gidişini kullanmadılar. Bir bir de kullanmadılar ki. Arkadaşlar. Şimdi daha az kaleye, kaleye vurdum ama. Sanırım öyle. Bir tek başına hiç vurma, vurdurmadı ya. Nasıl bir şeysin sen Bibi? Jackie'ye bakalım bir de. Oo, Jessie de bayağı hızlı yapıyor arkadaşlar. Jackie aldı. Yok, Bibi aldı herhalde. Evet, çünkü postu Bibi daha hızlanmış. Burada öyle beş beş gidiyordu. Bibi alır sen bence. Hiç vurdurmadan alır. Jackie de yani baksana Bibi aldı. Ama ikisi hiç vurdurmadan alıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Bir, bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.